Aşağıda Antalya kentine ait yıllık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Grafikteki bilgilere bakılarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Arkadaşlar bu tarz sorularda yapmanız gereken ilk şey sıcaklığın ve yağışın aylara göre dağılımına bakmak olmalı. Buna göre Ocak, Şubat ve Aralık aylarında sıcaklığın 10 santigrat derecenin altına inmediğini görüyoruz. Demek ki burası kışların ılık geçtiği bir yer. Yağışa baktığımız zaman Ocak, Şubat, Aralık aylarında daha çok yağmış, yazın yok denecek kadar az. Bu nedenle yağış rejimi düzensizdir yorumunu yapabiliriz. A şıkkını eledik. B. En sıcak ay Temmuz ayıdır. Evet, en yüksek sıcaklığın Temmuz'da olduğunu görüyoruz. B şıkkını eledik. Yıllık sıcaklık farkı yaklaşık 20 santigrat derecedir. En yüksek sıcaklıkla en düşük sıcaklığı çıkardığımızda yıllık sıcaklık farkının yaklaşık 20 santigrat derece olduğunu görebiliyoruz. D. Yıllık yağış miktarı 300 milimetrenin altındadır. Sadece Ocak ayında 200 milimetre almış arkadaşlar. Aralık ayına da bakarsak, toplarsak zaten 500-600 milimetre yağış aldığını görüyoruz. Bu nedenle D şıkkı arkadaşlar yanlış cevap oluyor. E şıkkına baktığımızda kış mevsiminde kar yağışları görülmez. Çünkü sıcaklık 10 santigrat derecenin altına inmiyor. Cevap Denizli.